Gwen almak istiyorum. AD alabileceğim mi? Gösteriyorum bak erkenden. Hadi. Alıyor, helal lan sana. Kaç yaşındasın Kayteos? 18. Kaçlı oluyor bu? 2004. Oha. <laughs> Abi 2004 mü? Hoş geldin kardeşim. Kusura bakma, 2004 deyince bir şey aldım. Ben 98'liyim ya, böyle bir zamanımızda çünkü liseden kalma. 2000'ler velet derdik. 2004 ha. He, zaman geçiyor. Lan 2004'te Armut 50 kiloya ulaşmış <laughs> diyoruz salak. Kim ya o çocuk? Beni güldürdü bak. Nerede onu? Ona VIP'lik verelim. Ya da modluk yapacaksan modluk da verebilirim. Biraz geçmişine bakayım. User. 4 time out. Abi anime istiyor. Animeci okey. Maymun İrfan yazmış. G2 Armut yazmış. G2 Armut, Maymun İrfan. Wukong'dan dolayı Maymun İrfan diyor olabilir belki zamanından. Evet, Wukong'dan kesin. <laughs>
30 seconds until minions spawn.
Armut bana... Oh! Ya abi E başladım bir de. Q başlamak istiyordum matchup'ta ya. Fiora'ya gitmesin bari.
First blood.
Sizi herifler. Streamer Snipers. Bir de şey mi atıyoruz bir de? Leash. Late invade patlatır bu Fiora Rengar. Oyunu kaybederiz bu arada. Abi lane'a çok kötü olacak bu leash vermek. Ohoho! Kim? Sana fazla leash verilmez. Edilmedi. Fena oynamıyor gibi ha. Attığı Q'yu gördünüz mü chat?
An enemy has been slain.
Ya bu ne ya? Ne kadar kötü geçiyor. FF. Farm alamadık, tilt. Bir anda Ignite'ı koyacak surat. Biraz kötü bir Ignite olabilir bu. <laughs> <clears throat> Bir tık kötü bir Ignite olabilir bu. Biraz daha chunklamak istiyordum açıkçası Ignite'da da. Ondan sonra pek vuramamak birazcık kötü. Bu Ignite bana lazım olacaktı ya. 9 böyle. Hem base beynimde insanın. Armut sit the fuck down.
Aa, ward atmam gerekiyordu da. Of ya. Benim jungle zar zor farm yapıyor ya. Yemin ediyorum zar zor farm yapıyor Nidalee ile. 24 CS hala. Karşıdaki Rengar 31 olmuş.
I get to decide.
2-0-0 2 tane gank atıp daha fazla farm yapmış. Nasıl possible olabilir bu? Bayağı berbat bir W'ydu adam. Dalandırmamız lazım.
Safe and sound.
Bak lan. Şurada bir jungle'ım olduğunu düşünsene. Bir düşün. Oyun nasıl bitiyor bak ya. Ignite'ı bekleyeceğim. Neyse ki Ignite ondan önce atmıştım evet.
No one said life would be That is its charm, to be sure.
Erken gelecek yani. Uf, çok çok iyi vurdum bunu. Sal oğlumu kanonu öyle. Sit the fuck down respectfully. İyi gözükmüyor. Doesn't look so good boys. Doesn't look so good. Şimdi hemen nasıl pressure verdim takım. Helal lan Pyke. Boşuna gelmedim. Bari Pyke olmasa boşuna gelmiştim. Helal lan sana. Denesem mi? O rift size olmaz koçum.
She'd be proud.
Oyunu fena winledim bu arada çaktırmadan. Oynarız lan, oynarız oynarız. Helal lan. Yon hayır yapma. Hit King mi alıyor lan? Aa bir. <laughs> Ya oğlum. Dal lan şunu. Hadi oğlum vur. Helal lan. İyi bari. Vurdu skill'i. Rengar sit the fuck down. Rift'in korumasıyım ya. Bodyguard. Bence bir sit the fuck down olduk burada ya. Ucundan bir sit the fuck down olduk gibi. Oynadım herhalde ya. Ya da 4 tane pasife de tak tak vurdu lavuk.
Oldu.
This is better than a dream. It's real.
Her an Rengar gelebilir buraya.
And I won't ever forget it.
Rengar. Rengar burada. Bak, don't respect me. Anti-heal overrated diyorsunuz. İki tane Morello ne alaka? Valla base'e gittim, bitirebiliyordum, tamam mı? Bitireyim bari dedim. Çok kötü olmadı bence. Çok iyi olmamış da olabilir. <laughs> Bilmiyorum. Evet, genelde base'de kaç gold'um olduğuna göre şekil değiştirebiliyor build'lerim.
Wherever you are, I know you'll be all right.
Neyse, deniyorum yani. Aslında bence kötü olmadı Morello ilk item kesinlikle Fiora'ya karşı. Az önce 1v1 öldüm mesela ama o out pozisyonunda yakaladı diye beni. Mesela pozisyonu cidden çok kötü orada. Minyonların içinde kesinlikle Gwen yeniyor mesela. Minyonsuz da yenerdim de. Q'm hazır değildi. Ultim cooldown'laydı. Sonradan geldi ultim. Bunlar büyük etkenler. Gwen'le vurduğun zaman canın da doluyor yani. <laughs> Dur kudur lan kudur. Adamın her şeyini çaldım ya. Bu item bitsin, keyfime bakacağım sonra. Ekler miyiz bunu? Kafasından. Kafasından oğlum. Hayvan herif. Pislik herif, bu ne? Sit the fuck down respectfully. Ah.
I sense their resolve. Mine will be stronger.
<laughs> MVP geldi, ben bok yedim ya burada.
Mountains beyond the cliffs. I've always wished to see one up close.
Dur, keser miyim? Bir evde keserim de kaçabilir. Allah, ne oldu? <laughs>
Another down. The same.
Mavi güzel gözüküyor.
Pyke öldü sanki. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Kaçansı ya.
Has been slain.
Edele hoş geldin kardeşim.
Enemy has been slain.
Aynı oyunu mu oynuyorduk? Hilbas.
Double kill.
Hilbas oynuyor. Hilbas. Hil. Hil. Hilbaz! Morello çok can verdi bana chat. Delimiz 4400 heal counterlamışım. Ne anlatıyorsunuz lan? Morello'yu almasam ya. Küçüğünü alıp 3. item alacaktım zaten. Şu anki build okey. Bu item Morello ikinci item alınacaksa o bu oyun. Fiora, Rengar, Soraka. Çok kötü olmadı bence.
It'll be quite fun cutting them down.
Sadece Riftmaker'ın gecikmesi bir tık kötü oldu Nashor'dansa.
Promptly.
Rengar çalarsa kayıp kapatırız zaten.
An ally has been slain. Your turret has been destroyed. Rampage. An enemy has been slain. Your turret has been destroyed. Your team has destroyed a turret.
Ya gelin lan. Heal bas.
Your team has destroyed an inhibitor.
Çocuk niye bir tane bile heal basmıyor ya? Oğlum Fiora dünyanın en iyi Fiora'sı falan mı? Ne kadar hızlı patlatıyor pasifleri. Lan vallahi iyi OTP ha. Adam iyi OTP harbiden chat. Zamanla grinding, zamanla. Calm down. Gel.
You have slain an enemy.
United de ayıp olmasın diye atıyorum yani. Morello var zaten.
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed
Tırmayın ölsün şerefsiz.
a turret.
Jayce vs Gwen nasıl matchup? Jayce iyi bence. Ama Gwen yine okey. Gwen OP char ya.
Let me.